Kalmadı ama bir şey kalmadı, kalmadı. Kalmadı.
Bu bunun annesi mi acaba? Ablası mı abisi? Aa, onun annesi mi? Ha, o annesi öyle olduğu için bu böyle küçük.
İspatı memeleri.
Ne kadar tatlı.
Çok güzel.
Üşüyor, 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 üşüyor.
Ayı yavrusu gibi oluyor ama.
Ya da korkuyor, titriyor.
Evet. Çok tatlı ama.
Ee, daha sonra Şükriye Köyü'nün altında manzaralı bir çayır var. Karstik yapılar var mağara şeklinde. Oraların önlerinden geçeceğiz. Bolca fotoğraflık bir arazi. Ee, en arkada artçımız Arif Hocam. Ortam. En önde ben gideyim. Sizler ara...
Arkadaşlar merhaba. Bugün yine doğadaki maceralarımıza devam ediyoruz. Şu anda Orhaneli piknik alanına indik. Yürüyüşe başladık. Ekip ileride devam ediyor. Biraz sonra Özgür Hoca'nın yanına uğrayıp rota hakkında bilgi alacağım. Evet sevgili dostlar, bugünkü doğa yürüyüşümüzü e, doğa ekibiyle beraber yapıyoruz. Yanımda ekip liderimiz Özgür Hocam var. Özgür Hocam, yürüyüşe başladık. Bizi bugün neler bekliyor? Nasıl bir yerlerden geçeceğiz? Bugünkü aktivitemizin sonuçları ne olacak? Bir anlatır mısınız kısadan?
Şimdi Orhaneli Kocasu Deliballar Köyü'nün arazisindeyiz.
Evet.
Bu bölgeyle yukarıda Şükriye Köyü arası karstik yapılardan oluşuyor. E, yüzyıllarca, bin yıllarca suların, hava olaylarının şekil verdiği arazilerdeki sürprizlerle karşılaşacağız.
Ne güzel. Evet, evet.
Ağlayan kayalar var Çınarlıdere Vadisi'nde.
Süper.
Daha sonra yukarıda mağaralar bölgesi var Şükriye'nin altında.
Aynen.
Oralarda orijinal görselleri avlamak üzere yola koyulduk.
Harika. <laughs>
Yağmur da bize izin verirse daha neşeli bir şekilde Yürüyüşümüzü tamamlarız inşallah. Sen de bize...
Peki bu parkurun sonucunda biz kaç kilometre yürümüş olacağız aşağı yukarı?
Ha, bugünkü parkurumuz ekstrem bir değişiklik olmazsa benim planıma göre on iki kilometre sürecek.
on iki. Tabii yağmur ihtimali olabilir belki, değil mi?
Hı hı. Hı hı hı. Tabii bunun içerisinde molası, gezmesi, işte e, yemesi, içmesi, dinlenmesi, atıştırması beş saati bulacak.
Aynen. Aynen.
Yağmur ihtimali saat beşte bir sağanak başlıyor gibi gök gürültülü ama yüzde elli altmış ihtimal varmış.
Evet.
Artık yaşayıp göreceğiz abi.
<laughs> Aynen, durumu anında görmüş olacağız.
Evet, aynen.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Biz böyle yürümeye devam edeceğiz o zaman.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar.
Bir, iki, üç.
üç.
Bugün neredeyiz? Doğadayız! Doğadayız! Doğadayız!
Süper. Harikasınız çocuklar.
Uçuştan sonra bak o uçuş, bak o uçuşları da görmüşler. O uçuşları da görmüşler. Başka gruplar da başladı.
<laughs>
Ya bir aydır yapıyoruz. Ulaştırdık en sonunda.
Harbiden ha.
Baktım ben.
E, çip taktırsanız da hayvan onları yapacağınıza. Çip Gerçi bizim millet çipini
Biri daha geldi.
Yorulmuş bir grup geliyor burada. <laughs> Diller dışarı çıkmış.
Ben ilk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Siz de şahit oldunuz bu kötü görüntüye. Şu an yani küçük dilimi yutmuş durumdayım. Sonbaharda dahi, sonbahar, en son sonbaharda geldim. En az olan mevsimdir suyun. Şu dereleri zor geçtik. Burada müthiş bir keyif yaptık. Çorbalarımızı içtik şurada. Şapır şapır. Burası göldü yani. Yukarıdan bu böyle kuruma falan değil. Bu yıl çok yağdı. Tarım arazilerine dereyi çevirdiler bence.
Muhtemelen. Yoksa bu sene çok yağış vardı.
Ha, ama buradaki milyon yıllık karstik yapıya susuz kalmak ne kadar zararlı kimse farkında mı acaba?
Ya bunlar kırılgan yapılar, kireçle oluşan yapılar. Susuz kaldığı zaman dökülmeye başlayacak patır kütür. Ya bu çok milyon yıllık şeyi harap ediyoruz şu anda buraya su vermeyerek. Yazık ya. Bu böyle elli yılda yüz yılda oluşan bir şey değil ki bu. Ağlayan aşağıda Çınarlıdere, burası Ağlayan Kayalar. Ağlayan Kayalar bizi ağlattı. Biz... Herkes fotoğrafını çekip sosyal medyaya atabilir mi? Orhaneli'de ağlayan kayaları susuz bırakıp talan ediyorlar diye. Belki duyan olur.
Aa, evet.
Ama doğru. Rezil oluyor burası şu anda. Belki duyan olur, bir yerler e, alarma geçer, bir şey olur.
O kadar güzel gözüküyor ki fotoğraf, inanamıyorum.
Bence bir duyarlılık gösterelim.
Bir anda evet.
Amacımız sadece biraz...
Uğur hocam biraz alttan çeker misin?
Havadayız, tamam mı?
Daha böyle dizlerin üzerine çökersen biz havada olalım yani. Çok
Ama gözükün mutlaka.
Aynen öyle.
Bir, iki, üç. Kasıyoruz kendimizi. Ya şöyle bak.
Ben hep öyle yapıyorum. Şöyle yok. Kolumu koyamam.
Ben sayıyorum.
Abi o sayesinde o basamağı.
Bir, iki, üç. Oldu bu sefer. Yakaladı değil mi ortalarda?
Bak olmadı. Onu say.
Bak. Kim? Ne? Dizimi koyacağım böyle.
Kayarsın sonra. Ha sen, ben öyle kalkamam.
Ama beni tut oradan, bayır aşağıya.
Tamam.
Tam da düşmelik orası.
Yolla.
Çek hemen.
Yolla, tutuyorum.
<laughs> At aşağı at.
Çektin mi?
Hayır.
Çek.
<laughs> Çek.
Çekmesin, ben de kalk.
Sen Ben tutayım işte, gel.
Bırakırsan düşüyorsun. Bırakırsan düşüyor.
Gel.
<laughs> O da güzel.
Tamam hadi.
Ben de kalkıyorum sonra.
Sen de ona dayanacaksın herhalde ayaklardan.
Dayanacağım. Tamam.
Öyle mi? Elimi gördün mü?
Gördüm ama o şekilde tutamayacağım. Dur.
Biri daha gelsin.
Evet. Ayaklarım nerede?
Birbirine dayanırsa.
Evet.
Evet. Ha.
Evet, bir üçüncü de lazım.
Evet.
<laughs>
Amaç buydu.
Ama siz bunu bilerek mi yaptınız?
Evet.
Yok canım, düştünüz öyle tesadüfen gel.
Hayır, ben sırtıma alacağım dedim ona kulağına ya.
Düz bir yerde yapalım.
Herkes böyle sansın dedim, ben seni böyle
<laughs> Ama bunu daha önce kimse uygulamamıştı.
çalışmadan bu kadar olur abi.
<laughs> Bu da yeni bir keşif. <laughs>
Yok, biz evde çalışalım. Bunun solundan çıkıyorduk biz.
Ha.
Orada toprak kayması oluştu.
Ha. Su da akıyordu tabii.
Tabii burası müthiş bak, şelaleydi orası. Hani şakır şakır sular akıyordu böyle, doğa harikasıydı. Hemen solundan çıkış yapıyorduk.
Evet.
Toprak kayması yaşandı. Dolayısıyla buradan böyle bir yol.
Yalnız müthiş bir görünüşü var. Şuraya.